Excellence, est-ce que vous êtes content de vous retrouver ici dans cette année-ci?
Président, je remarque un grand progrès depuis que j'ai vu la ferme il y a 3 années.
Il n'y a que 5 années que nous avons commencé à travailler ici. Avant, il était un terrain tout à fait marécageux. C'est surtout Tahsin Bey qui travaille ici, qui surveille, n'est-ce pas? Voulez-vous que je lui présente?
Je vous en prie, Excellence.
Tahsin Bey.
<laughs> Çok tatlı konuşmuyor mu? Evet.
Anlatır mısınız nasıl başladığınızı?
Paşam ilk sene başladığımız zaman bütün bu görülen ağaçlı yerler.
Evet, teşekkür ediyoruz. Evet. Böyle gayet güzel. Fransızcayı nerede öğreniyor?
Selanik'te başlıyor. Özel dersler de alıyor.
Hı hı.
Askeri okulda da çok önem veriyor.
Yalnız dile çok önem veriyor.
Sonra Corinne'le mektuplaşmaları var. Tüm mektupları Fransızca yazıyor ve çaba harcıyor. Biraz önce söyledin. İmkanlarını zorlayarak dil öğreniyor. O gün o kadar kolay değil. Yani bazı arkadaşları çok daha şanslı. Daha paşa çocuğu olanlar var, daha farklı ortamlarda olanlar var. Mustafa Kemal Paşa azimli bir insan. O nedenle her ortamda kendini zorluyor öğrenmek için. Ya burada yine bir kitap daha var. Onu da söyleyeyim program bitmeden. Blanco Villalta'nın Arjantinli bir büyükelçinin Atatürk'le ilgili. O da şu, Atatürk öldükten sonra yazılmış ilk biyografi. Biraz önce Atatürk ölmeden iki biyografi. Biri ilkti, biri yine Alman, bir üçüncüsü de ve buna çok da yazıyor. Diyor ki ben Lord Kinross'tan önce yazdım, ilk yazan benim. Ve Atatürk'le tanışmış çünkü babası başkonsolos burada bulunuyor ve daha sonra Blanco Villalta Türk Tarih Kurumu'ndan da bu kitap daha sonra çıkıyor. Atatürk'le ilgili yazdığı kitap. Sadece Atatürk'te değil, Türk edebiyatıyla sanatıyla ilgili kitapları da var. Bence bu yabancıların Atatürk ile ilgili yazdıklarını görünce Arjantin'den, Suriye'den, İngiltere'den, Amerika'dan insan çok duygulanıyor. Bir lidere başka ülkenin insanların bu kadar saygıyla örnek olarak yaklaşması bence bize gurur veriyor. Okuduğum zaman her yaşta bir kere daha heyecanlanıyorum, bir kere daha duygulanıyorum. Diyorum ki ne kadar şanslıyım. Yani her zaman örneği de veriyorum. Yani Venizelos'un Atatürk'ü Nobel'e barış için aday göstermesi, bence bu yeteri kadar bir şey. İşgal etmiş olan, sonra yenilgiye uğramış bir devletin başbakanı Atatürk'tür bu barışı sağlayan diyor. Sadece yendiği için söylemiyor. Yendiği ama gururlarını kırmadığı ve kardeş gibi yaşamak istediği için. Bu örnek alınacak hem siyasi yönden hem insani yönden hepimiz için örnek bir insan. Çok şanslıyız. Onu rahmetle, minnetle, sevgiyle, saygıyla anıyoruz.
Öyle. Kesinlikle.